Bugün sizinle beraber Astra Malorum Easter Egg'ini yapacağız. Size teker teker tüm adımları anlatacağım ve nasıl yapıldığını göstereceğim. Videonun sonunda boss'la alakalı ipucu ve loadout önerisinde bulunacağım. Şimdi videoya başlıyoruz. Eğer videoyu beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Her zamanki gibi Easter egg'e başlarken elektriği açmamız gerekiyor. Oyun size zaten elektriği açmanız için gerekli parçaların yerini gösteriyor. Gidip hepsini toplamanız lazım. Ben de size aynı zamanda bu parçaların yerini göstereceğim. En azından benim oyunumda oldukları yerlere. Elektriği açtıktan sonra tavsiyem direkt silahınızı erkenden Pack-a-Punch'lamanız. Çünkü bazı easter egg adımları için silahınızın Pack-a-Punch'lanması lazım. Belli adımları yapmak için belli roundlara ulaşmamız gerekiyor. 10. round gibi. Bu yüzden boss'a yüksek roundda girme ihtimalinize karşın ihtiyacınız olan rounda gelene kadar erkenden toplayabileceğiniz adımları göstereceğim. Boss fight'a olabildiğince erken girmek için düşük roundda alabileceğiniz parçaları hızlıca almaya başlamanızı tavsiye ederim. O yüzden ilk olarak hızlıca Pack-a-Punch'ı yaptıktan sonra bu haritanın mini boss'u Oscar çıktığı gibi Oscar'ı ateş edip kalkanını etkinleştirmeniz gerek. Kalkanı etkinleştirdikten sonra etrafında UFO'lar uçtuğunu göreceksiniz. O UFO'lara ateş ettiğinizde UFO'lardan biri yere düşecek ve Wonder Weapon için ihtiyacınız olan ilk parçayı almış olacaksınız. Erkenden yapacağınız bir diğer adım ise Pack-a-Punch odasındaki piyano ile etkileşime girdiğinizde bazı pistonlardan gaz çıkmaya başlayacak. Bu adımı başlatmadan önce gidip o gaz çıkaracak olan pistonların her birinin konumuna bakıp hangisinin nerede olduğuna bakmanızı tavsiye ederim. Buna baktıktan sonra adımı başlattığınızda hızlı olmanız lazım. Çünkü süreye karşı yarışıyor olacaksınız. Gaz çıkaran pistonu bulduğunuzda ateş edip tüm pistonlara, gaz çıkaranlara sırasıyla ateş ettiğinizde bir ses çıkacak ve teleskop hareket ettiğini göreceksiniz. Ve bu adımı da erkenden tamamlamış olacaksınız. Erkenden alabileceğiniz bir diğer parça ise müzenin içinde roketin bulunduğu yer. Roketi geçtikten sonra hemen sağınızda bir kabin olacak ve o kabinin içinde bir testere göreceksiniz. Testerenin bulunduğu bölüme ateş ettiğinizde veya bıçakladığınızda cam kırılacak ve testereyi oradan almış olacaksınız. Hemen ardından silahınızı Pack-a-Punch'ladıktan sonra oyunda başladığımız yere gideceğiz. Orada bir araba göreceksiniz. O Tessie. Tessie'nin kaputuna Pack-a-Punch'lı silahınızı ateş ettiğinizde Tessie size battery düşürecek. Bu battery düştüğünde aynı zamanda etraftan zombiler de çıkmaya çalışacak. O yüzden battery'yi alıp oradan direkt uzaklaşabilirsiniz. Bu sırada roundlarda ilerleyeceksiniz ve tekrar Oscar çıkacak. Tekrar Oscar çıktığında Oscar'ı Pack-a-Punch'ın bulunduğu odaya götürmeniz gerek. Bu kısımın başarılı olması için Oscar'ın odanın içinde olduğuna emin olmanız lazım. Oscar odaya yaklaştığında piyanonun sol tarafında etkileşime girdiğim yerle etkileşime girin. Bu sırada zombiler de size saldıramıyor olacak. O yüzden rahat olabilirsin. Etkileşime girdikten sonra cross'u güneşin üstüne getirmeniz lazım. Güneşi ortaladığınızda size atacak ve teleskoptan bir lazer çıkmaya başlayacak. Oscar'ı lazerin içinden geçmesini sağlayın. Birkaç saniye sonra Oscar patlayacak ve Wonder Weapon için gerekli bir adımı daha tamamlamış olacaksınız. Oscar'ın çıkmasını beklerken haritada gezinirken bazı lambalar göreceksiniz. Bu lambalardan bir tanesi yanıp sönüyor olacak. Size gösterdiğim lambalardan biri olabilir bu. O yüzden kendi oyununuzda da size gösterdiğim lambalara gidip bakmanızı tavsiye ederim. Eğer yanıp sönen lambayı görürseniz ona ateş ettiğiniz takdirde içinden bir parça düşürecek ve bir diğer parçayı da bu sayede almış olacaksınız. Bir Oscar daha çıktıktan sonra bu sefer onu Jug'ın olduğu binaya getirip bulunduğu odanın içine girmesini sağladıktan sonra tuzakla etkileşime girmeniz gerek. Topladığımız UFO ve battery ile o parçaları buradaki tuzağın içine yerleştireceğiz. Parçaları yerleştirdikten sonra tuzağı ücretsiz bir şekilde aktifleştirebiliyorsun. Eğer faillarsanız parasını verip tekrar parayla da aktifleştirebiliyorsunuz tuzağı, o yüzden endişelenmeyin. Ancak hiçbir sıkıntı yaşamazsanız tuzağı aktifleştirdiğiniz takdirde solda bir bar çıkacak ve Oscar'ın o barın doldurmaya başlayacak tuzakla beraber. Bar dolarken daha hızlı dolmasını sağlamak istiyorsanız Oscar'ın kalkanını yok edebilirsiniz. Yok ettiğiniz takdirde Oscar daha çok hasar alacağı için daha hızlı bir şekilde bu barı da doldurmuş olacaksınız ve Wonder Weapon için gerekli bir adımı daha tamamlamış olacaksınız. Güneşle Oscar'ı öldürdükten sonra yine piyanonun sol tarafındaki yerle etkileşime geçip bu sefer hedefimizi Mars'ın tam ortasına nişanlamamız gerekiyor. Mars'ın tam ortasına nişanladığınızda sol tarafta deck yazan bir dizi rakam olduğunu göreceksiniz. Bu rakamları not almanız gerekiyor. Çünkü bu rakamlar bizim için bir şifre. Wonder Weapon almak için son gerekli adım ise Oscar yine çıktığında, evet çok Oscar oldu farkındayım ama ne yazık ki gerekiyor. Oscar tekrar spawn olduğunda onu roketin olduğu yere götürüp topladığınız mor taşları roketin içine koyacaksınız. İçine koyduğunuz takdirde roket ateşlenmeye başlayacak ve bir geri sayım başlayacak. Bu geri sayım sıfıra geldiğinde Oscar'ın tam roketin arkasında olduğuna emin olun. Eğer Oscar tam roketin arkasında olmazsa Oscar'ı öldürememiş olacaksınız. Ama endişelenmeyin. Eğer bunu yaşarsanız tekrardan Pyro takılı silahınızla 3 tane mor taşı vurup 3 tane daha parça toplayabilirsiniz. Eğer başarılı olursanız ve Oscar roketin arkasında ölürse size Wonder Weapon'ı düşürecek ve bu sayede beleş bir şekilde Wonder Weapon'a sahip olacaksınız. Oscar'ı illa bu tuzaklara benim öldürdüğüm sırayla öldürmenize gerek yok. Kendiniz istediğiniz sırayla öldürebilirsiniz. Wonder Weapon'ı aldıktan ve round 10'dan sonra bir Oscar daha çıktığında hiçbir şekilde o Oscar'a hasar vurmayın. Oscar'ın sarı ışığı yanarken peşinden gizlice ilerlemeniz lazım. Oscar haritada belli bir noktaya geldiğinde Oscar 3 tane gezegen ismi söyleyecek. Bu 3 gezegen ismini not etmeniz lazım. Bu kısımda altyazılarınızın açık olmasını öneririm ki gezegenleri not alırken zorlanmayın. Gezegenleri not almamızın sebebi ise bir şifre girmemiz gerekiyor Pack-a-Punch odasında. O Pack-a-Punch odasında şifreyi girmemiz gereken yerin numaraları temsil ediyor bu gezegenler. Şu an ekranda da görebileceğiniz şekilde bu gezegenlerin, her bir gezegenin hangi numaraya tekabül ettiğini görebilirsiniz. Şifreyi konsola girdikten sonra Pack-a-Punch odasında bir platformun aşağı indiğini göreceksiniz. O platformun üstüne çıkıp oradaki ölü zombiden bir anahtar alacaksınız. Anahtarı aldıktan sonra Cryo Chamber'ın içindeki Thurston'ı çıkarmaya gitmeniz lazım. Ne yazık ki YouTube kurallarından kaynaklı size bu sinematik sahneyi gösteremiyorum. Ancak Cryo Chamber'ı açtıktan sonra Thurston'ın beynini alıyoruz. Thurston'ın beynini aldıktan sonra Jug'ın oraya geri dönüp oradaki kapsülle etkileşime girdiğiniz takdirde Thurston'ın beynini içine yerleştirmiş olacaksınız. Thurston'ın beynini içine yerleştirdikten sonra bir kez daha eğer kapsülle etkileşime girirseniz size bir koruma görevi başlatacak. Bu koruma görevideki süre bitene kadar kapsüle zombilerin hasar vermemesini sağlamanız lazım. Ve komple korumanız gerekiyor. Koruma görevi bittikten sonra kapsülü alıp Machina Astralis'e götürüp odanın orta alanında olan masanın üstüne yerleştiriyoruz. Onu masaya sabitledikten sonra masanın solundaki ekranda bir dizi kitap ismi çıkıyor. Ekranda yazan kitap isimlerini not aldıktan sonra kütüphaneye gitme sırası geliyor. Kütüphaneye gittiğinizde bu kısımda teker teker baktığım raflarla etkileşime girip not aldığımız kitapların hangi duvarlarda olduğuna bakmamız gerekiyor. Her baktığınız raftaki kitap isimlerinin sizin notunuzdaki kitaplardan kaç tanesiyle o duvarda eşleştiğini yazın. Her duvarın yanında büstler göreceksiniz. Tüm raflara bakıp eşleşen kitap sayılarının not aldıktan sonra büstlerle etkileşime gireceğiz. Ama bu kısımda hızlı olmamız gerekiyor çünkü zamanla yarışıyor. Duvarda eşleşen kitap sayısına göre büstlerle o sayıda etkileşime gireceksiniz. Şimdi size benim oyunumdaki büstlerle nasıl etkileşime girdiğimi göstereceğim. Büstlere doğru bir şekilde etkileşime girdiğiniz takdirde bir kapak açılacak ve merdivenden yukarı çıkıp gezegen parçasını alabileceksiniz. Gezegeni aldıktan sonra Machina Astralis'e dönüp eksik gezegeni güneş sistemindeki yerine yerleştirmeniz gerekiyor. Gezegeni güneş sistemine yerleştirdiğinizde haritada 3 tane lokasyonda ortaya çıkan notları bulmanız gerekiyor. Notların üstünde bir gezegen ve pusula konumu göreceksiniz. Gezegenleri ve pusula konumlarını not almanızı tavsiye ederim. Çünkü ihtiyacımız olacak. Bu notlardan ilkini Machina Astralis'in içindeki masada, bir diğerini kütüphanedeki masanın üstünde ve sonuncusunu da Jug'ın oradaki tuzağın bulunduğu odanın içinde bulabilirsiniz. Gezegenlerin konumlarını öğrendikten sonra Machina Astralis'e dönüp kağıtların üstündeki gezegenlere ateş ederek pusulada doğru konumlara getirmeniz gerekiyor. Güneş sisteminin altına baktığınızda büyük bir pusula göreceksiniz ve tüm gezegenleri o pusuladaki doğru konumlarına ateş ederek getirmeniz gerekiyor.
Gezegenlerin hepsi doğru konuma geldikten sonra size dediğim Mars'ın deck rakamlarını şifre olarak kullanmamız gerekecek. Size gösterdiğim deck numarasını benim şu an girdiğimle aynı değil. Siz kendi oyununuzdaki deck kodunu girmelisiniz. Kodu girdikten sonra tekrardan beyinle etkileşime girmeniz gerek. Bir koruma görevi başlıyor. Bu koruma görevi sırasında Oscar spawn olacak ve portala UFO yollamaya başlayacak. Yolladığı UFO'ları portala ulaşmadan önce vurmanız gerek. Boşuna Oscar'ı öldürmeye çalışmayın. Çünkü bu Oscar diğer Oscar'lardan daha güçlü ve kalkanını daha hızlı açıyor. Direkt olarak portala yolladığı UFO'lara hedef alıp onların portala hasar vurmamasını sağlayın. Eğer portalı zamanında doldurursanız ve korumayı başarırsanız Mars'a giden portalı açmış olacaksınız. Mars'a ulaştıktan sonra Thorsten'ın beyni de sizinle Mars'a gelmiş olacak. Thorsten'ın beynini alıp Mars'ın girişindeki masanın üstüne montelemeniz gerek. Monteleme işlemi gerçekleştirildikten sonra Thorsten'la tekrar etkileşime girmeniz gerekecek. Beyni yerleştirdikten sonra hızlı davranmanız lazım. Çünkü gereken son bir parça var ve onu alabilmemiz için belli bir süreniz var. Benim gittiğim pencereye gittiğinizde ping attığım yerde uçan bir cihaz göreceksiniz. Bu kısımda ben arkadaşlarıma göstermeye çalışırken sizi uyardığım süreyi kaçırıyorum. Ancak bu süreyi kaçırmanız durumunda 2 round geçerseniz ve Thurston'la tekrardan etkileşime girerseniz tekrardan uçan cihazı spawn ettirmiş oluyorsunuz. Thurston'la etkileşime girdikten sonra pencereye koşup dışarıda gördüğünüz kulelere ateş ettiğim sırada ateş ettikten sonra dönüp sizin olduğunuz bölgedeki son kuleye ateş ederek uçan cihazın olduğunuz bölgeye gelmesini sağlamalısınız. Cihaz olduğunuz bölgeye geldiğinde o bölgede kalması için Thurston'ın üstündeki kuleye ateş etmeye devam edin. Bir noktada uçan cihaz yere yaklaşacak. Yere yaklaştığında yer çekiminin azaldığı sırada cihazın üstüne doğru zıplayıp cihazla etkileşime geçin ve cihazı almış olacaksınız. Cihazı aldıktan sonra onu gösterdiğim taş kulenin üstüne yerleştirmeniz gerek. Cihazı büste yerleştirdikten sonra Pack-a-Punch'ın oraya gidip piyanonun sağ tarafındaki yuvarlak ekranla etkileşime geçmeniz gerek. Ekranla etkileşime geçtikten sonra size bir dizi resim ve bir tane statik ekran gösterecek. Statik ekran dahil olmak üzere hepsini not edin veya fotoğraflarını çek, kolaylık olsun. Ekrandaki resimlerin sırasını öğrendikten sonra Mars'a geri dönüyoruz. Mars'a döndükten sonra Wonder Weapon'la öğrendiğiniz resimlere sahip olan dikili taşların üstündeki antenlere resimlerin çıkış sırasına göre ateş edin. Statik ekrandaki resim sizde resmi olmayan kuleyi temsil ediyor olacak. Size benim oyunumdaki sırayı ve statik ekrana denk gelen dikili taşın şeklini gösteriyor. Bu resmi referans alarak kendi oyununuzdaki statik ekrana hangi dikili taşın denk geldiğini anlayabilirsiniz. Tüm dikili taşların üstündeki antenlere vurduktan sonra dikili taşların üstündeki şekiller mavi parlamaya başlayacak. Bu kısımda elinizdeki resimlerin sırasıyla her bir dikili taşın üstündeki şekilde etkileşime girmeniz gerekiyor. Ancak bu kısımda hızlı olmalısınız çünkü yine süreye karşı yarışıyor olacaksınız. Tüm dikili taşlarla doğru bir şekilde etkileşime girdiğinizde artık boss fight'ı başlatabilir hale gelmiş oluyorsunuz. Bu kısımda tüm Perklere, self revive'a, silahlarınızın en az 2 PK olduğuna emin olun. Boss'un ilk phase'inde etrafta doğan zombileri kesip kuleleri zombi ruhlarıyla doldurmanız gerekiyor. Ruhlara her kule doldurulduğunda Thurston'la etkileşime geçip boss'a hasar vereceksin. Bu sırada boss sizi takip eden lazerlerle sıkıyor olacak. Ancak belli bir rotada yuvarlak çizerek koşarsanız bu lazerlerden kaçmak çok kolay oluyor. 3 kez kuleleri doldurup boss'a ateş ettikten sonra boss ikinci phase'ine geçecek. Bu phase'de boss'un iki tane saldırısı tarzı var. Biri üstünüze büyük taşlar atıyor. Diğeri ise yere yumruk atarak bir dalga oluşturuyor. Bu dalga oluşturulduğunda yer çekimi zayıfken zıplayarak kolayca kaçabilirsiniz. Üçüncü phase'inde ise ikinci phase'inden farklı bir saldırı yapmıyor. Ancak patlayan zombiler gelmeye başlıyor. Onlara dikkat edin. Dördüncü ve son phase'inde ise attığı taşlar düştüğü yerde mor bir duman bırakıyor. O dumanın içinde kalmamaya çalışın. Sizi yavaşlatacaktır ve fazla hasar verecektir. Loadout tavsiyesine gelince Novaline silahı boss'a güzel hasar veriyor. Boss'un çok fazla armor olduğu için silahınıza armor delici mermi eklemenizi şiddetle tavsiye ederim. Armor'ı kırdıktan sonra zayıf noktası açığa çıktığında silahınızla hasar noktasına saldırın. Bu şekilde hem hasarınız daha fazla olacağı için, mermi delici olduğu için daha fazla ve daha kolay bir şekilde geçmiş olursunuz. Ve bir easter egg avının daha sonuna geldik. Umarım bu video easter egg yapmanıza size yardımcı olmuştur. Yorumlarda loadout olarak ne kullandığınızı ve daha kolay yapmak için tavsiyelerinizi paylaşabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video sizin işinize yaradıysa beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Vurduğunuz headshot olsun.
Oh, I robbed you blind. The voices in my head suggest a less than peaceful side. Endless possibilities controlling 935.